Ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunuyum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kilis İmam Hatip Lisesi'ne kaydoldum. Köyden Şanlıurfa'nın Birecik kazasında e, oranın köyündendim. Yatılı olarak e, Kilis Vakıflar Yurdu'nu kazandım. Orada babam, rahmetli babam beni İmam Hatip Lisesi'ne yazdırdı. Allah razı olsun. Ona e, bir İmam Hatipli olduğum için, İmam Hatip'te okuduğum için e, dua ediyorum. Hakikaten İmam Hatipli olmak bambaşka bir şey. Çok özel bir tecrübe. Dünyada e, eğitim, marif sistemi içerisinde İmam Hatiplerin çok özel yerleri var. Genelde okunur, oku, okurken bir sürü gelgitler yaşadığımız e, oluyor. Fakat buradan ayrılıp da gerçekle, hayatla yüz yüze kaldığımız zaman İmam Hatip'in ne olduğunu o zaman fark ediyoruz. Ama şöyle sizlerle böyle bir göz e, temasıyla, kaba bir değerlendirmeyle baktığımda hepiniz burada çok memnun ve mutlu olduğunuzu gözlemliyorum. Bazılarınızın yüzünde böyle hafif e, ironi oluşsa da bunun böyle olduğunu kabul ediyorum. Kesinlikle dünyada övünebileceğiniz ve iyi ki orada oradaydım diyebileceğiniz e, bir okul İmam Hatip Lisesi. Önce aidiyet duyduğum için bu memnuniyetle başlayayım. E, ikincisi, çocuklar zamanınızı alıyoruz. E, işte ders saatiniz, derse ait programlarınız var falan, böyle dışarıdan gelen büyükler kaba sabah hoyratça giriyorlar. Hadi sizi buraya toplayalım, şöyle yapalım, böyle yapalım falan diyoruz. Ama bu da güzel bir şey. En azından e, sizi görüyoruz böyle, siz bizi görüyorsunuz. E, amacımız e, İlim Yayma Cemiyeti'nin bu sene e, zor zamanlarda konuşan e, büyüklerimiz, şairlerimiz, ediplerimizin e, bizler tarafından onlara e, öğrencilik yapmış bizler tarafından nasıl görüldüğünü sizlerle paylaşmak için. Bu programı haber verdiklerinde ben dışarıdaydım, Kayseri'deydim. Hocam böyle böyle bir programımız var, katılır mısınız? Yetişirsem katılırım, dönersem. Kızım Kayseri'de çalışıyor. Ee, döndüm. <clears throat> Dediler sadece Cahit Zarifoğlu kaldı. Cahit Zarifoğlu'nu anlatır mısın?
Şimdi Cahit Zarifoğlu ile ilgili böyle <clears throat> gönül dünyamda bir şeyim var. Bir bağım var, bir hukukum var. Bizim camianın artistiydi. Şimdi bunu nasıl anlatmalıyım diye zihnimde epey e, gel git yaşadım. <clears throat> Evet dedim, hadi bakayım olsun. Ee, ama şunu da denedim. Şimdi görsel şiirlerini e, ve videolar hazırlayarak onu size sunabilirdim. Birazcık ondan da kaçındım. Çünkü artık dijital bir çağdayız. Bu dijital çağ bize şunu sağlıyor. Bak geç, bak geç, bak geç, bak geç. Böyle kaydırarak yeni yeni kurgular edindiriyor bize. Birazcık o da olsun istemedim. Şunu istedim. Ee, böyle oturduğunuz yerde koltuklarınıza yaslanıp ya bu adam ne anlatmaya çalışıyor? Anlattığı şey ne? Ee, diye sizi birazcık bu dijital dünyanın eğemenliğinden on beş yirmi dakikada olsa e, uzak tutmaktı amacım. Sanırım iyi de oluyor. Çünkü genelde hep oradan başlıyoruz. Görsele dayalı bir e, aktarıma başladık. Eğitimde de öyle. Sınıflarınızda akıllı şeyler var, tahtalar var. E, cep, ceplerimizde akıllı telefonlar var. E, sonra şimdi bir de yapay zekalar çıktı. E, biz düşünmeden, kurgulamadan, üretmeden, üstünde herhangi bir fikre sahip olmadan öncülleri veriyoruz. Bana şunları şunları e, hazırlar mısın diyoruz. Bir de ad takıyoruz. Lisedeyken e, kabına sığmayan Zarifoğlu okulda dergiler kuruyor, e, şiirler yazıyor. İşte o bildiğimiz Yedi Güzel Adam isimlerini bilen var mı? Dizisini izleyen var mı? Evet, burada bir tane dizi izleyen. İki oldu. Üç, dört. Evet, demek ki o da geride kaldı. Evet, saygıdeğer kardeşlerim, her şey geride kalıyor. Hakikaten her şey geride kalıyor. Bakın, daha dün gibi hatırlıyorum. Yedi Güzel Adam dizi olarak yayınlandı. Erdem Beyazıt, duyan var mı Erdem Beyazıt'ı? Duymuşsunuzdur. Sebep Ey şiiri var, şiir kitabı var. Rasim Özdenören, e, Alaaddin Özdenören kardeşi, Mehmet Akif İnan şair, Taş taş değil bağrındır taş senin, söyle nereni nasıl yaksın bu ateş senin diye e, şeyleri var, dizileri var. Ali Kavlak diye en geride kalan e, bir arkadaşları, bir de Cahit Zarifoğlu, yedi kişiler. Bunlar e, Maraş'talar e, ve Maraş'ta Maraş Lisesi'nin öğrencileri iken e, kablarına sığamayan bir düşünce, bir fikirleri var. Necip Fazıl Kısakürek'ten etkileniyorlar. Necip, Fa-, e, Necip Fazıl Kısakürek'in e, gelecek hayalinin taşıyıcıları olarak kendilerini görüyorlar ve bundan etkileniyorlar. İçlerinde var olan duyguyla da e, ilk edebi şiirlerini ve nesirlerini okulda çıkardıkları dergide yayınlamaya başlıyorlar. iki bin yedi yılında Rasim Özdenören ve eşi Ayşe ablayı e, misafir etmiştim. Üç gün e, şeyde kaldılar, bizde kaldılar. E, Cahit Zarifoğlu'nu sormuştum. Cahit abi hep uzaktan biliriz. Çünkü Cahit abi e, genelde bizim kuşakta, e, orayı anlatacağım. Hep Cahit abi olarak bilinir, Rasim abi olarak bilinir. Ee, Necip Fazıl Kısakürek Üstad olarak e, bilinir, isimlendirilir. Cahit abiyi sordum. Dedim ki o şeyinde de yazıyor. Ee, biraz sonra ondan da bahsedeceğim. Ee, Cahit abi nasıl birisiydi dedim. Ayşe abla şunu söyledi. Ee, biz en çok Rasim abigil'in evi daha genişçe bir ev. Orada toplanırlarmış. E, diyor ki annem hepimizin kaynanası gibiydi. Bütün bu yedi güzel adamın ve onlara katılan e, ailelerin kaynanası gibiydi. Bu kan annemiz en çok Cahit Zarifoğlu'nu severdi. Çünkü Cahit Zarifoğlu e, kendini sevdirirdi. Çok sıcak birisiydi. E, insanlarla çok hızlı iletişim kurardı. Bunun bir sonucu olarak bin dokuz yüz altmış yedi yetmiş dört yılları içerisinde e, Almanya'ya gidiyor. Almanya'da e, bütün Avrupa'yı otostop e, yaparak dolaşıyor ve bunun günlüklerini de Yaşamak e, adlı kitabında günlükleştiriyor, orada yayınlıyor. Çok ilginç değerlendirmeleri var. Avrupa'yı gördükten sonra yeniden bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara'da bu yedi arkadaş Mavera dergisini kuruyorlar. O dergide hem şiirlerini hem nesirlerini, edebi eserlerinin ilk karşılıklarını orada e, yayınlamaya başlıyorlar. bin dokuz yüz yetmiş altıda Mavera ile birlikte okuyucuların e, mektuplarını yöneten kişi Cahit Zarifoğlu. Bütün bağları kuran, ekonomi derginin hayatta kalmasını sağlayan, e, yazar isim, e, yazar, e, dergide yayınlanacak şiirlerin, yazıların kontrollerini yapan hepsi Cahit Zarifoğlu. Avrupa'yı o Yaşamak adlı kitabında e, tarif ederken çok soğuk, uzak bir insan için katlanması çok zor bir yer olarak tarif ediyor ve yeniden dönüyor. Almanya'da kalabilecekken orada kalmıyor. Yeniden Türkiye'ye dönüyor. Akabe diye bir yayın evi kuruyorlar ve ona bağlı olarak Mavera dergisini çıkarmaya başlıyorlar. Hemen e, liseyi çok zor bitirdi dedikten sonra Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Alman Dili ve Edebiyatı'nı bitiriyor, oraya kaydoluyor. Orayı da çok uzatmalı olarak eğitimine devam ediyor. Sonunda bitiriyor. Bitirdikten sonra birçok kısa süreli memuriyetlikleri var. Ankara'da uzun süre kalıyor. Necip Fazıl Kısakürek'le hemen şeyine de değineyim. E, hayatla ilgili, hayatıyla ilgili şeyi bitirmiş olayım. Uzun süre Ayşe ablanın aktardığına göre uzun süre bunu evlendiremiyorlar. Bütün e, arkadaşları, herkes evleniyor. Cahit abi bir türlü evlenmiyor. Ben evlenmeyeceğim diyor. E, kırk kaç yaşında? E, otuz altı yaşında, evet. Necip Fazıl Kısakürek'in Rasim abinin tanıştırmasıyla Van Müftüsü Kasım Arvas'ın, Arvasilerin orada ayrı bir şeyleri daha var. Arvasilerin soyundan gelen Müftü hocanın kızıyla Rasim abi tanıştırıyor. Onu zorluyorlar. Rasim abinin annesi, ismini unuttum şu anda. Onun da zorlamasıyla e, razı oluyor. Necip Fazıl Kısakürek de şahitliğini yapıyor. Evlilik şahitliğini yapıyor. O da söz veriyor evlenmesi adına. Cahit abinin hayata bakışı dervişhane bir hayat. Abdülhakim Arvasi ile bir gönül insanı tanıştıktan sonra dünyaya bakışı, hayata bakışı hep değişiyor.
Değiştikten sonra bambaşka bir tasavvuru var. Bu yazılarına, şiirlerine etki ediyor. Genelde <clears throat> baktığınızda e, hep şu söylenir. Rasim Özdenören'in şiiri anlaşılabilen bir şiir değil. Çünkü yeni sözcükler üretir. E, farklı anlamlar, sözcüklere farklı anlamlar katar. E, bu, bu, bu farklılıkları e, onu anlaşılmaz kılıyor. Bir gün kendisine ya senin şiirlerinde kimse bir şey anlamıyor dediklerinde o da cevap verecektir. Doğru, ben de birçok şeyden anlamıyorum. Herkesin her şeyi anlama zorunluluğu yok. Ben de birçok şeyden anlamıyorum diye cevap verecektir. Berat Hanım'la evlendikten sonra e, üç çocuğu var. Ahmet, Betül. Betül'le ilgili e, ilginç bir şey daha var. Çocuklarına anlatacak çocuk hikayeleri bulamayınca oturup kendisi e, şey yazıyor, hikayeler yazıyor. Bu hikayeleri Mavera dergisinde yayınlıyor. Ben de o her ay çıkan derginin hikayelerin sonuçlarını hep merak ederdim. Çocuklarına şiir okuyacak Gülücük diye onları kita- şeyde Gülücük kitabında yayınladı. Şiirler yazıyor. Ondan sonra Yürek Dede ve Padişah, Serçe Kuş, Uçan Kuş, Katır Aslan gibi hepsi çocuklarını anlatmak için yazdığı çocuk edebiyatı ile ilgili kitapları.